Merhaba arkadaşlar, ben Efe Hoca. E B A testlerini çözmeye devam ediyoruz. İkinci testteyiz. Denklem ve eşitsizlikler bir testi. Birinci sorudan başlıyoruz. Ee, burada bir rasyonel sayı işlemi görüyorsunuz. Ee, sayıları biraz abartarak büyük vermişler. Fakat bu bizi korkutmasın. Çünkü e, kalkıp da en alttan payda eşitleyerek falan başlamayacağız tabii ki de. Önce beş yüz on iki ile bir rasyonel sayıyı toplamışım, bin yirmi üç olmuş. Hemen şunu söyleyeceğim. Ben beş yüz on iki ile neyi toplarsam bin yirmi üç yapar. Niye arkadaşlar? beş yüz on bir. Şimdi bin yirmi ikiyi bakın. İsterseniz tekrar yazalım buraya. bin yirmi ikiyi ben bir şeye bölmüşüm. yüz seksen bölü eksi seksen sekiz artı bir bölü x eksi bire. Bunun sonucunun ne çıkmasını istiyorum? beş yüz on bir. O zaman benim bin yirmi ikiyi neye bölmem gerekiyor ki sonuç beş yüz on bir olsun? ikiye. Çok güzel. Hatta şurada işlemleri biraz daha hızlandıralım. Buranın ne olması gerekiyor demiştim? iki. Buranın iki olması için şunun ne olması gerekiyor? Yeşil olan yerin eksi iki. Ve en son buranın eksi iki olabilmesi için bakın yüz sekseni benim, onu da yazayım isterseniz. Eksi seksen sekiz artı bir bölü x eksi bir eşittir. Ne olmasını istiyordum? Eksi iki. O zaman eksi seksen sekiz artı bir bölü x eksi birimin eksi doksan olması gerekiyor. Tekrar geri döndüm. Attım eksi seksen sekizi karşıya. bir bölü x eksi bir eksi doksan artı seksen sekiz daha. Burası ne yaptı? Eksi iki yaptı. İçler dışlar çarpımı yaparsam burada bir eşittir. Eksi iki x artı iki. Eksi iki x'in sola biri de sağa atarsam x buradan ne olur? bir bölü iki olur. Tamam. Geçelim ikinci soruya. Burada da bir basit eşitsizlik görüyorsunuz. Bunun da yine biraz işlemi var arkadaşlar. Rasyonel sayılar ve basit eşitsizlikler diye devam ediyor test. Önce şurada bir payda eşitleyebilir miyiz acaba? Sonra şurada bir payda eşitleyebilir miyiz acaba? Şunu dört ile, bunu üç ile ve şunu da bunun altında bir var ya iki ile çarparsak. Şurası ne oldu? Şuradan yazayım. dört x artı dört. Dikkat edin üç ile genişleteceğim ama arada eksi var. Eksi üç x artı üç bölü on iki küçüktür. Sağ tarafa bakıyorum şimdi. iki x bakın şuradan geldi. X t yanında var. Artı bir bölü iki. Şurayı düzenledim hemen. Ne oldu burası? X artı yedi bölü on iki.
Şurayı düzenleyelim. Küçüktür üç x artı bir bölü iki. Arkadaşlar basit eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapılmaz. Bakın bunu söylüyorum. Nedeni de şudur. Paydalardan birinin işareti eksi olabilir diye. Fakat şu an paydaların eksi olmadığına eminim. on iki ve iki. O zaman burada içler dışlar çarpımı yapmamda bir sakınca yok. Ne oldu? iki x artı on dört küçüktür otuz altı x artı on iki. O zaman iki x'i buraya attım. Ne oldu burası? otuz dört x. on ikiyi karşıya attım. iki oldu. Her tarafı otuz dörde bölersem x ne çıktı? iki bölü otuz dört. Yani bir bölü on yedi. Neymiş arkadaşlar benim x'im? bir bölü on yediden büyükmüş. Geçtim üçüncü soruma. Üçüncü sorumda yine beni bir a, bu sefer mutlak değer sorusu bekliyor. X ve Y sıfırdan farklı gerçel sayılarda sayı doğrusu üzerinde x sayısının y sayısına uzaklığı. Arkadaşlar şurada hemen bir duruyorum. Bakın mutlak değer içerisinde x okunuşu şudur. X'in sıfıra olan uzaklığı. Tamam mı? Yani aslında burada x eksi sıfır yazıyordur. Peki mutlak değer içerisinde x eksi y'nin Türkçe okunuşu nedir? X'in y'ye olan uzaklığı. Tamam mı? Peki şunun Türkçe meali nedir? Y eksi x, o da y'nin x'e uzaklığı. Y'nin x'e uzaklığı. E arkadaşlar zaten bunlar o yüzden birbirine eşit. X arasındaki mesafe aynı olduğu için. Bu da mutlak değer bilgisi olarak yukarıda dursun. Peki bana ne soruluyor? Arkadaşlar x'in y'ye olan uzaklığı deyince hemen aklıma ne gelecek? Mutlak değer x eksi y. Bunun eşiti neymiş? üç x eksi iki y. Ha, tamam güzel. Hocam ne yapacağım şimdi? E, mutlak değer dışarı nasıl çıkar? Arkadaşlar mutlak değer x eşittir dört olsun mesela. Ben ne derim? X dörttür ya da eksi dörttür derim değil mi? E, dışarıda x olunca da aynısını yapacağım. Yani x eksi y ya üç x eksi iki y'dir. Tamam mı? Ya da x eksi y iki y eksi üç x'tir. Buradan x'i buraya attım iki x. Eksi iki y'yi karşıya attım y. Y ne çıktı? iki x. E bundan y'yi karşıya attım üç y. Buradan eksi üç, eksi üç x'i karşıya attım dört x oldu. İki tane sonuç buldum. Şunları tekrar şurada değerlendireceğim. Şimdi dikkatlice bakalım. Çünkü şunun sonucu hangisi olabilir demiş. Önce y gördüğüm yerlere iki x yazacağım.
X artı iki x bölü x eksi iki x. Buradan üç x bölü eksi x'ten sonucum ne çıkacak? Eksi üç. Şıklarda var mı? Yok. O zaman neyi kullanacağım? Cevap nereden gelecek? Burada. Peki burada ne yapalım? Arkadaşlar bu bir oran sorusu. Yani en sonunda bir oranı sormuş. Tamam mı? Normalde oran orantıdan dolayı ben buraya üç K dört K derim. Fakat oran sorduğu için üçe dört deseniz de siz yine doğru cevabı bulursunuz. Tamam mı? Ben üç K dört K diyerek devam edeyim. X ile Y'yi topladım. üç K artı dört K bölü X'ten Y'yi çıkardım. üç K eksi dört K. Yukarısı ne oldu? yedi K. Aşağısı ne oldu? Eksi K. K'lar birbirini götürdü. Eksi yedi. Tamam mı? Bu da mutlak değer sorusu diye devam ediyor. Geçelim dördüncü sorumuza. Ee, burada bir rasyonel sayı sormuş gibi. Evet, bakalım. Gençler x'i vermiş, y'yi vermiş, x'in y türünden eşiti. Şu türünden eşiti sorular var ya hocam, ben onları hiç sevmiyorum ee, diye çok duydum öğrencilerden. Ama burada sevilmeyecek bir durum yok. Neden? Baksanıza a bölü üç a artı iki b, b bölü üç a artı iki b. Hocam bak şurada her iki tarafı üç ile çarpsam. Bu bir eşitlik değil mi? Evet. Burada her iki tarafı iki ile çarpsam. Evet. Sonra bunları taraf tarafa toplasam. Bak görün diye bir daha yazıyorum. üç x eşittir üç a bölü üç a artı iki b. iki y eşittir iki b bölü üç a artı iki b. Bunları taraf tarafa toplarsam. Bakın ne oldu burası? üç x artı pardon. Evet. üç x artı iki y eşittir. Paydalar aynı değil mi zaten? Evet. Daha ne isterim Allah'tan? üç a artı iki b bölü üç a artı iki b. O zaman ne oldu? üç x artı iki y eşittir bir. Şimdi bak x'in y türünden demek, tamam mı? X'i yalnız bırak demektir. Çünkü şıklara da bakın y'li zaten. O zaman üç x eşittir artı iki y karşıya eksi iki y diye gitti. Bir de her tarafı da üçe böldüm müydü? bir eksi iki y bölü üç yani Edirne oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir mutlak değer, bir basit eşitsizlik yan yana sorulmuş. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere. Arkadaşlar şu ne demek? Bakın. Hiç e, bir sayı varmış. Herhangi bir sayı. Mutlak değerinden küçükmüş.
Zaten x için iki tane seçenek var. Ya pozitifsindir kardeşim sen ya negatifsindir. Pozitif olsaydın iki küçüktür iki olur mu mesela ya da beş küçüktür beş olmaz. E demek ki sen negatifsin. Sen kesinlikle negatifsin. Y kare küçüktür y. Bakın e, bunun nereden geldiğini şurada anlatayım birazdan ama siz bunu direkt bilin. Bir sayının karesi kendisinden küçükse o sayı sıfır ile bir arasındadır. Yani basit kesir pozitif basit kesirdir. Anlaştık mı? Nereden geldiğini şurada anlatayım. Y kare küçüktür y. At bunu karşıya. Y kare eksi y küçüktür sıfır. Al y parantezine. Y eksi bir küçüktür sıfır. Bakın dikkat edin. Köklerim sıfır ve bir. Eşitlik yok zaten. Görüyorsunuz. İşaretim artı, eksi, artı. Benden istenen yer neresi? Negatif olan yer. Demek ki y sıfır ile bir arasındaymış. Gördük mü? Evet. Hocam sıfırdan küçük bu taraf zaten gidiyor böyle. E direkt şıkları bağıra bağıra söylemeniz lazım. X artı y birden küçükmüş. Tamam. Devam ediyorum. Burada da üslü sayılar sorumuz var. Bu ikinci test bir cevhermiş arkadaşlar. En çok sınavda çıkma ihtimali bulunan konuları barındırıyor. Yapmamız gereken şey çok basit. yirmi dört üzeri a'yı elde edeceğiz. Hocam yirmi dört ne? üç kere sekiz hocam. Neden direkt üç kere sekiz diye yazdık, iki çarpı on iki diye değil? Çünkü üç ile sekizi iki ve üçün kuvvetleri şeklinde yazabiliyorum. İzleyin şimdi. üç kere sekizin a'nıncı kuvveti. E bu üç üzeri a çarpı sekiz üzeri a mı? Evet. üç üzeri a çarpı sekiz de ikinin kübü değil mi? Evet. Bakın adım adım yazıyorum. üç üzeri a çarpı iki üzeri a'nın kübü. Çünkü şunlar yer değiştirebilir. Tamam mıyız? O zaman şuradan iki üzeri a'yı çekeyim. Çünkü o lazım bana. Arkadaşlar üstler eksi ise bölünür. iki üzeri a bölü iki üzeri bir. Yazmadım onu. Eşittir x'ten. iki üzeri a ne çıktı? iki x. Üstler artıysa çarpılır. üç üzeri a çarpı üç üzeri bir eşittir y. Oradan üç üzeri a y bölü üç çıkar. Şimdi şurada gördüklerimi yerine yazıp soruyu bitiriyorum. Neydi benim yirmi dört üzeri a? En son bulduğum hali. üç üzeri a çarpı iki üzeri a'nın kübü mü? Evet. üç üzeri a ne? Y bölü üç. iki üzeri a neydi? iki x. iki x'in kübü. O da ne oldu? sekiz x küp y bölü üç. Tamam mıdır? Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada biraz üzerinde duracağım. Çünkü soru çok kolay. Soruda zor bir şey yok. Üzerinde duracağım şey ne? Doğru çizimi. Ben sizden doğru çizimini yapmanızı istiyorum. Burada ne istiyor peki? Çizilmiş doğrunun denklemini yazmak. Tamam mı? Ben şu doğrunun adı F olsun, şu doğrunun adı G olsun. Vereceğim bilgileri sırayla anlatacağım. Önce F'in denklemini bulalım. Arkadaşlar F doğrusal fonksiyon olduğu için ne şeklindedir fx? Ax artı b şeklindedir. Tamam mı? sıfır koyunca iki çıkacakmış. Hop. Ax artı iki oldu. Gör, görüyorsunuz değil mi? sıfır koyunca iki. Bir de eksi iki koyunca sıfır olacakmış. Arkadaşlar x yerine eksi iki koysam eksi iki a, şuraya yazayım sonra silerim. Eksi iki a artı ikinin sıfır olmasını istiyorum. E demek ki a bir. Görüyor mu herkes? Demek ki a bir. O zaman şöyle yapıyorum. A da bir ise benim fonksiyonum x artı ikiymiş. Bu birinci yol. F'i buradan buldum. Şimdi de G'yi bulacağım. O da intermediate. Bir üst versiyon. Hocam, efendim, şurada bir y eşittir x doğrusu var. Görüyor musunuz? Ha, gördüm. Bu şey, özür dilerim. Y eşittir eksi x doğrusu var. Evet. Bu bunun iki birim yukarı çıkmış hali. Ve o zaman gx direkt nedir? Bakın. Eksi x'in iki birim yukarı çıkmış hali. Anlaştık mı? Bunu anlamadım diyenler yine fx'te yaptığımız gibi diğer yoldan yapabilirler. Devam ediyorum. F'i ve G'yi buldum. Şimdi vereceğim ikinci bilgi. Bu bir olsun. İkinci bilgi şu. Arkadaşlar taralı alanı nasıl tarif edersiniz? Şuranın adı G X olsun. Zaten öyleydi. Şu taralı alanı nasıl ifade edersiniz? Arkadaşlar taralı alan fx'in altında gx'in üstünde olan bölümdür. Ve bu şu şekilde yazılır. Taralı alan yani y, tamam mı? Y'nin fx'ten küçük olduğu, taralı alanın gx'ten büyük olduğu. Peki hocam şu doğru basım hatası mı olmuş da kesik kesik çıkmış? Tabii ki de hayır gençler. Eğer şurada eşitliğim varsa bu kesiksiz bir şekilde gider. Kesikli kesikli ise de eşitlik yoktur. Bu da vereceğim ikinci bilgi. Tamam mı? En sonunda da hamlemi zaten fx'i bulmuştum ben. Neydi? X artı iki idi. E bu y kalsın burada. Eksi x artı iki idi. Şıklara bakıyorum. Ee, şıklara bakıyorum. Bunu buraya atarsam arkadaşlar cevabı da siyahla yazalım. Şuradan gelen bilgi ne? X artı y'nin ikiden büyük olduğu. X artı y'nin ikiden büyük olduğu. Evet. Eşitlik yok. Yanlış olmuş. X artı y ikiden büyük. X artı y ikiden küçük değil büyük. X artı y ikiden büyük. Evet. Şuradan gelen bilgi ne? Atıyorum bunu diğer tarafa. Y eksi x'in ikiden küçük eşit olduğu. Y eksi x'in büyük eşit değil. Y eksi x'in ikiden küçük eşit olduğu.
Anladığımızı umuyorum. Geçelim sekizinci soruya. Köklü sayılar. Çoğu insanın korkulu rüyası olabilir ama bu soru o kadar tatlı bir soru ki. Buradaki soruların çoğu çıkmış sorulardan örnek alarak hazırlanmış sanki arkadaşlar ve belki de çıkacak sorular. Ve A türünden eşiti nedir sorularında? A türünden eşiti nedir sorularında? Bununla bunun arasında bir ilişki vardır. Zaten herkes gördü. Bakın üç kök beş eksi beş, üç kök beş artı beş. üç eksi kök beş, üç artı kök beş. Ya arkadaş eşleniğini koymuşlar sanki. Buna bir isim verelim. Kardeşim senin adın da B olsun. Tamam. A ile B arasında bak bir ters ilişki var, görüyor musunuz? Ya A ile B'yi çarpsam işime yaramaz. Ama A ile bir bölü B'yi çarpsam. Bakın A'yı yazıyorum. üç kök beş eksi beş bölü üç eksi kök beş. bir bölü B'yi yazıyorum. üç kök beş artı beş bölü üç artı kök beş. Bakın A bölü B ne geldi? Yukarıdan arkadaşlar iki kare farkını görebiliyor musunuz? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Birincinin karesine üç kere üç dokuz, beş kere dokuz kırk beş. İkincinin karesi yirmi beş. kırk beş eksi yirmi beşten yirmi. altı yapıyorum. iki kare farkı yine. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. dokuz eksi beşten dört. Arkadaşlar A bölü B ne çıktı? beş. Benden ne istiyor? B'yi istiyor. B'nin A türünden eşiti. O zaman A bölü B beş bulunduysa A'da beş B mi demektir bu? Bir daha beşe böldüm müydü? B A bölü beştir. Gördüğünüz gibi köklü sayılar sorusu hiç de zor değil. Dokuzuncu soruya geçelim. A'nın B türünden eşiti nedir? Arkadaşlar türünden eşiti nedir soruları karşımıza o kadar çok çıkıyor ki. Bakın burada uyguladığımız yöntem neydi? Diğerine başka bir değişken verip bu verdiğimiz değişkeni yalnız bırakmak üzerine kuruluydu. Fakat burada değişken vermemize gerek kalmamış. Burada bunların A'nın ve B'nin ortak, bakın ortak terimleri var. O terimleri yalnız bırakabilirsem, mesela A'nın B türünden diyor ya, şıklarda B'li bir şey olacak. Demek ki önce bir B'yi yalnız bırakayım. B'yi yalnız bırakmadan önce B nedir? iki eksi bir bölü x üzeri n'dir. Evet. Eksi bir bölü x üzeri n'i bu tarafa atayım. B'yi diğer tarafa atayım. Ve bu böyle ya, her ikisini de ters çevirirsem x üzeri n ne olur? bir bölü iki eksi b mi olur? Evet. Şimdi bulduğum bu x üzeri n'i burada A'da yerine yazacağım. Dikkat. A iki artı x üzeri n. Artık x üzeri n yok. bir bölü iki eksi b var. Payda eşitlersem dört eksi iki b artı bir bölü iki eksi b. Ne oldu A? dört bir daha beş. beş eksi iki b bölü iki eksi b. Hocam şıklarda yok. Arkadaşlar her ikisini de eksiyle çarpmış şıklarda yapıyorlar bazen. Yukarıya eksiyle çarparsam iki b eksi beş, aşağıya eksiyle çarparsam b eksi iki.
Bu oldu. Bakın her iki tarafı eksiyle çarparsak sonuçta değişen bir şey olmaz. Lütfen dikkat. Bir üslü sayılar sorusu sormuş. A B C'nin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üslü sayılarda sıralama yapıyorsanız ya altları aynı yapmaya çalışacaksınız ya da üstleri ortak bir parantez almaya çalışacaksınız. Fakat üç, yirmi yedi ve iki yüz kırk üçün üçünün de üçün katı olduğunu, üçün kuvveti olduğunu görüyorsunuz herhalde. A üç üzeri yetmiş altı. B'ye bakayım. Bu arkadaşlar üçün kübünün yirmi beşinci kuvveti, görüyor musunuz? Bu üç üzeri ne oldu? yetmiş beş. iki yüz kırk üç kaçtır? Bakın üçte bilmeniz gereken kuvvetlerde beşe kadar bilseniz yeter. altıncıyı sormazlar. üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç. Burası neymiş? üç üzeri beşin on dördüncü kuvveti. üç üzeri elli, yirmi daha yetmiş yaptı. E şimdi altlar aynıysa üstü büyük olan daha büyüktür. Yani A büyüktür B'den, B büyüktür C'den. A şıkkı. on birinci soru klasik, bu artık soruluyor. Her iki tarafın, her iki tarafın karesini alacağız. Çok belli. Lütfen beni kare al, beni kare al diye bağırıyor. Birincinin karesini alacağım. Kök komple gider. Ne kalır burada? X artı Y eksi M. İkincinin karesini alıyorum. Dikkat edin. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Burada x'ler ne oldu? Gitti. Y'ler ne oldu? Gitti. Ne kaldı? Eksi m eşittir iki tane x kök x y. Hocam eksi m kök m negatif demiş ya zaten. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman şimdi her tarafın karesini alayım. M kare eşittir, dikkat edin, ikinin karesi kök x y'nin karesi. Her tarafı da dörde bölersem x çarpı y m türünden işte ne oldu? M kare bölü dört oldu. Ve son sorumuz arkadaşlar. Demin de yeşille çözdük değil mi? Bu turuncu olsun. Bakın. X ve Y sıfırdan farklı gerçel sayılar. Bakın bakın bu sorudan çözdük. Ee, benim ne yapacağımı biliyorsunuz siz burada. Önce birinciyi yazacağım. X bölü x artı y eşittir a eksi üç. İkinciyi yazmayacağım da her ikisini çarpmaya göre terslerini yazacağım. Yani y bölü x artı y iki a artı bir. Gördünüz mü? Şimdi bunları taraf tarafa rahat rahat toplayabilirim. Neden? E, paydalar aynı. E ne oldu? Bak dikkat. X artı y bölü x artı y. E, topla bunları. üç a eksi iki. Arkadaşlar bu bir. O zaman bir eşittir üç a eksi iki. At karşıya üç a eşittir üç. Sen o kadar uğraş. Cevap bir çıksın. Tamam.
Lütfen e, bu testleri tekrar çözün. Ondan sonra çözümleri izleyin. Videoyu durdurup çözebilirsiniz arkadaşlar. Devamını sonuna kadar takip edin. Sınavdan önce size emin olun net ve netler kazandıracak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.